Evet, umarım ses görüntü nettir arkadaşlar. Hayırlı geceler, aleykümselam. Ee, on altı Şubat, az önceki yayında on beş Şubat'ı değiştirmeyi unutmuşum. Söylediğiniz için sağ olun. Ee, şu an saat sıfır üç kırk iki, on altı Şubat gecesi. Ee, değerli dostlar, sıfır iki yirmi dörtte e, Yedisu Dinar Bey merkezde dört nokta dokuz büyüklüğünde bir deprem oldu. dört nokta dokuz dört nokta sekiz büyüklüğünde bir deprem oldu. Şimdi çıkarttığım bütün e, envanterler. Aa, bir dakika. Şunu bir kaldırayım şuradan. Pardon, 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 pardon. Özür dilerim. Heh. Şu an oldu herhalde. Pencere yakalama gitti. Tamamdır. Hocam genelde bilemedim. Tamam değil mi? Tamam. Evet, lafı fazla uzatmadan ee, şöyle söyleyeyim. Telefonu da kısayım. Ee, şu an saat sıfır üç kırk üç. Şimdi bölgeyle alakalı bir şey diyeceğim ben size. Değerli dostlar, iki bin beş yılının on iki, on dört, yirmi dört Mart'ında bölgede işte o şu an olan Elmalıdere e, fayının olduğu yerde peş peşe dört tane büyük deprem oldu. Tabii ki dörtleri üçleri saymıyorum. E, bunların bir tanesi beş nokta dokuz, bir tanesi beş nokta yedi, beş nokta beş ve e, ondan sonra da yine Karlova bölgesinde beş nokta yedi büyüklüğünde dört tane önemli deprem olmuştu. Hani bakıldığı zaman e, o bölge özellikle Elmalıdere fayı son kalan işte e, kısmını kırmış. Artık üretimi, e, üretimi durdurmuştur. E, bu bölge büyük bir deprem, hani Elmalıdere fayında bir şey beklemem açıkçası. Hani büyük bir deprem gelir mi? Yedisu hattı, Yedisu'dan Erzincan'a uzanan Ohur'da kalan bir hat var. bin yedi yüz seksen dörtten beri kırılmayan sismik boşluk olan bir hat. Yani şu an benim parametrelere yansıyan e, Elmalıdere bölgesinde ya da o bölgede merkeze doğru Ki olsun, e, yine Solhan olsun, yine Adaklı kısmı olsun, e, aman aman bir değer üstünde bir şey beklemem. Ama e, hani şu an için en azından Bilgilendirme açısından söyleyeyim. Tabii ki en doğrusunu her zaman derim, Allah bilir. Elimdeki verilerde bir şey yok. Bir kez daha söyleyeyim. Mart iki bin beşte bölgede dört tane büyük deprem oldu. beş nokta yedi, beş nokta dokuz, beş buçuk ve ertesi gün Karlova tarafından yine beş nokta yedi oldu. Hani Elmalıdere fayı kırıldı ama transfer artık iyiden iyiye Yedisu'ya göç etti. Yani bu depremin artık Yedisu'yu hazırlıyor. Batıya doğru yani. Hmm, Elmalıdere'nin batısına doğru. E, kuzey batısına öyle söyleyeyim ben size. Şu an büyük bir deprem yok. Evet, e, yatın uyuyun desem de artık Yedisu'yun alarm zilleri çalıyor. Yani şu an bir şey beklemiyorum açıkçası. Bunu vicdanen söylüyorum. E, amacım burada kimseyi rahatlatmak değil ama önümüzde yedilik bir deprem üretecek bir Yedisu fayı var. Ee, dikkat etmek lazım diye bunu da şerh düşeyim altına. E, sormak istediğiniz soru var mı? E, saat sıfır üç kırk altı. Sorun yok. Ben sabahlayacağım zaten. Tatilimde. E, o sene Erzurum'da üniversitede mi insanlamıştı? Evet, doğrudur. Ya önce olabilir mi? Evet. Belki ilerleyen süreç için bir önce olabilir. E, değerli kardeşim. İbrahim Baba da Gönen'le alakalı konuşmuyorum. Değerli kardeşim. Ee, Bingöl'de bir deprem oldu ve olması da belki ilerleyen zaman muhtemel. Bölgeyle alakalı konuşuyorum. Tamam. Artçı gelmemesi normal mi? Bir iki küçük pik var. Bir iki küçük artçı yapmış. Hani birlik ikilik gibi duruyor. Ee, şu an için bence hani olabilirlik niteliğinde. Şu an Bingöl dışında hiçbir şeyden bahsetmek istemiyorum. Gerek gördüğüm her şey çıkar. Burada alnımın akıyla, yüzümün akıyla her şeyi söylüyorum. Ee, Bingöl'deki arkadaşlara ya da bölgedeki arkadaşlara saygısızlık yapmamak adına tutup bana İzmir'i, Marmara'yı, şunu bunu sormayın. Beni de anlayın ne olur. Hocam Bingöl çevresinde Yedisu fayı arasında deprem ölçek Karakoçan Polo. Yani oralarda e, Palu Hazar kısmı olsun, Bingöl merkez işte genç kısmı olsun, e, Karakoçan tarafında olsun tabii ki beşlik altılık deprem üretecek e, parça faylar var. Yani orası bir transfer bölgesi aslında. Hem Kuzey Anadolu fayının hem Doğu Anadolu fayının birleşme noktası orada birden çok yani yüz, onlarca belki yüzlerce fay var. Herkes çıksın mı dışarı? Yok. Öyle bir şey demedim. Sakince dinle. iki bin yirmide olan Bingöl depremini açıklayabilir misiniz? Derken Dzeko.
Şu an ben günlük stabil olarak elimdeki verilerle alakalı konuşuyorum. Yani batıdan önce beklediğim doğa depremi olabilir mi acaba, yoksa asıl doğa depremi? Yani dikkat etmek lazım. Bu sene Bingöl'e dikkat etmek lazım. Ki kısmında gördüğünüz pik sönümlendi mi? Yani benim elimde şu an için başka bir pik yok. Aman aman. Tabii ki e, bunun dışında Yedisu yüklendiği için bilemem. Ama benim elimde şu an böyle aman aman bir emare yok. Yani diyeceğim bu. Ben e, sözü fazla abartmayayım. Yani dışına çıkmayayım. E, kısa bir yayın olsun. En azından herkes bilgilensin. Diyeceklerim bu. Orada deprem olsa Kuzey Anadolu, Kuzey Anadolu derken fay mı? Zaten Kuzey Anadolu fayında olacak. Abi Maraş depremi Cuma günü Osmaniye tarafından dört yüz deprem oldu. Yani e, kendine ünlü. Ben bilemem, belki öncü depremdir. Belki bir ay, iki ay öncesinden, belki beş ay öncesinden e, ola, olmuş bir deprem sayılacak belki ilerleyen süreçte. Sadece elimdeki verilerle ilerleyeceğim. Tamam. Yedisu dedin abi, dört beş gün dikkat etsinler. Diyeceklerim bunlar. Çanakkale'de anlattım. Marmara'yı da anlattım. İzmir'den de bahsettim. Elimden geldiği kadar hani burada e, bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. E, başka yayınları izlemeden gelip buraya anlattım mı, dedim mi, İzmir için ne diyorsun muhabbetleri e, demeyin. E, ben yakında Instagram sayfalarımı kapatacağım. E, ben artık gerçekten bu ülkenin hani e, bu daralmış beyinlerinden bıktım. Hani e, bu akşam Maraş'la alakalı, Harp'la alakalı bir şey dedim. Hemen çullanma başladı. E, ben artık gerçekten bilgiyi almak isteyene, saygı bilene, emek bilene vermek istiyorum bundan sonra. Eski yapılı civarına dikkat edin. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ben sözü uzatmayayım. Bundan sonra profesyonel bir şekilde sadece çıkar, insan gibi anlatır. Ondan sonra bakarım yoluma. Hoşça kalın. Ee, gelmiş geçmiş olsun. Diyeceklerim bu. Bingöl'de şu an için hani başka bir emare pik yok. Ama Yedisuyu fayına artık iyiden iyiye bir yüklenme var. Bu da onlardan biri olabilir. Şu an için başka büyük bir deprem gelme ihtimali elimde pik yok. Tabii ki en doğrusunu alabilir. Ama e, buradaki Elmalı Dere fayı iki bin beşteki depremlerle beraber artık hükmünü kaybetmiştir. Ve iyiden iyiye artık o bölgenin gerildiğini gösteriyor. Yedisu'ya bundan sonra iyiden iyiye dikkat etmemiz gerektiğinin belki de ön emaresidir. Son emaresidir belki de. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.